Arkadaşlar selam. Küçük bir video daha atmak istedim. Bu şeyi aldım ben, örgü teli. Bu paslanmaz. Bunu niye aldın diye soracaksanız, şimdi bizim arabalarda şöyle bırakalım. Arabalarda yağ soğutucular var. 2 adet. Birisi burada ve birisi burada. Ve tampon da maalesef yağ soğutucularına denk gelen yerlerde böyle böyle boşluklar var. Yani sis farının arkasında kalıyor. Ve taş sıçramalarından dolayı radyatör birazcık eziliyor ki benimki de ezik. Hani fonksiyonunu yitirmiyor ama yine de bunları birazcık düzelteceğim. Becerebilirsem cımbızla, tornavidayla vesaire düzeltip daha sonra bundan parçalar kesip o iki boşluğa ve yine ortası da boş. Onu da şuradan göstereyim. Şurası da boş. Şurası bu 1, 2, 3 boşluğa bunu kapatmayı düşünüyorum. Bunun hazır kitleri var. Ama çok pahalı. Yani 1, 2, 3 parça için 80 euro falan para isteniyor. Bilmiyorum, benim için çok pahalıya geldi. Ben bu teli yaklaşık 10-12 euroya aldım. Belki daha ucuzdur. Kendim kesip tamponlu deliklerini kapatmayı düşünüyorum ki ilerleyen zamanda tekrar taş sıçramalarına mal vermeyelim. Çünkü gerçekten kötü durumda. Bilmiyorum, yağın sıcaklığı. Özellikle bu sol taraf. Solda pek sorun olmuyor. Çünkü yolda giderken sol taraf temiz oluyor ama sağ tarafta genelde kaldırım ve insanların yüzdüğü yerler veya çakıl alanlar olduğu için sağ taraf bayağı bir ezilmiş durumda. Bakalım, bunu da böyle değiştireceğim. Aklıma geldikçe böyle videolar çekeceğim. Yani biraz acemice oluyor, kusura bakmayın. Tek başıma bu kadar yapabiliyorum. Bay bay.